Birini anlatayım size. Türkiye'de oldu bir hadise. Bundan on beş sene kadar oldu. Savcı efendi, Allah razı olsun, Müslüman, ihlası, Allah imanı, kitabı sağlam bir insan, inancı. Bir olay bize haber geldi dedi. Bir maktul var. Ama faili meçhul. Nerede adam öldürülmüş? Nerede adam yok piyasada. E, hasım, hasımları, hasım mı diyor, hasım mı diyor, düşmanlar var, hasımlar var işte. Aradık, aradık, aradık. En son şüpheler daireyi, bu istihbarat yapıyor onu. Daireyi küçülttü, küçülttü. En son nokta. E, köyün mezarlığından şüpheler orada birikti artık. Olsa olsa orada buluruz. Dört aydan beri adam kayıp, piyasada yok. Dört ay içinde e, kabirleri aradık, aradık. İşte dört aylık kabirler arıyoruz. Taze toprağından şeyine bakıyoruz işte. On bir tane kabir açtık hocam dedi. On bir kabirden on birinci adam bulduk dedi. Maktulü bulduk. Hadi onun meselesi bizim meselemiz de. Vallahi tüylerim diken diken oldu dedi ya. Hocam on tanesinin vallahi billahi tallahi Anadolu'da bir köy bu ya. İsim vermeyelim. Ve on tane kabirin cenazelerinin tamamının sırtının kıbleye çevrildiğini gördük dedi. Çünkü kalp dönmüş batıya, kalp dönmüş filmlere, kalp dönmüş maça, kalp dönmüş faize, bankaya, varsa yoksa bu dünya. Bak, veyahut haram helal inancında sıkıntı var. Yüzü kıbleye gelsin olur cumadan cumaya. Ahir zamanda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdular? Bak hep fıkhi konular aslında bunlar ama e, kenardan dolaşarak gidiyor şimdi. Ahir zamanda ümmetimde taşta var mı hadisi? Binlerce camileri, binlerce insanlar olacak ama bir tane imanı zor bulacaksın içinde. İmanı zor çıkacak içinde. Harama helal inanmış, helal harama inanmış. İtikatta sıkıntı var. Fıkıhtan haberi yok. Bizim milletimiz bunlar ya. İnşallah toparlanmaya vesile oluruz. İnşallah hidayetlere vesile oluruz. Allah'ım onların hatırına bizi affeder. Oradan biz de kurtuluruz. Mevla benim kullarımla benim arama siz köprü oldunuz derse, ki öyle buyurur inşallah, öyle itikadımız var. Siz kullarımla benim arama köprü oldunuz. Hadi kullarım, anahtarı diyor alimlere verecek Mevla, cennetin anahtarlarını. Bak o adam mesela bak ateist olacak, namaza başlayalım dedi. Şimdi Mevla buradan bizi affetse bundan büyük nimet var mı? Allahu Teala bu kulum imanla geldi. Bu vesileyle hangi hocamızsa Allah'ın sayılarını çoğaltsın. Siz bunu imanla vesile oldunuz. Hadi anahtarları alın, cennetin kapılarını onlarla siz açın. Ama güzel tarafını, Efendi Hazretlerimizden dinlemiştim bunu. Sohbetler kitabında var. Ya Rabbi biz bu işe belki sen vesile kıldın. Sen bize hidayet verdin. Bu ilmi sen ikram ettin bize. Ama ya Rabbi biz medresede otururken, bak burası çok çok önemli. Ben onu duyunca çok duygulandım o zaman. Ya Rabbi biz medresede otururken bir yere çıkamıyorduk. İlimle meşgulken, ama biz oturduğumuz yerde işinde, gücünde, ticaretinde oranın kahrını çekerek, insanlar alacağını almaya çalışırken, bir işi aldım, aldım, sattım veya parayı ele geçirince kadar ne insan dokuz doğru derler ya. Ne kadar sıkıntı çekiyor adam kasaya para girinceye kadar. Çekebilir vergisi, şusu, busu bilmem nesi. Biz ya Rabbi orada otururken bizim ilmi almamıza, ilmin bu ilmin yürümesine vesile olan bu kadar masraflar nereden gidiyor? Kim yapıyor bu iş? E birileri gönderiyor da oluyor bu iş. Allah razı olsun. Allah'ım istismar etmekle muhafaza etsin. Yerli yerini kullanmayı nasip etsin.
Ya Rabbi bizim ilim almamıza, bizim rahatlıkla ilim yolunda meşgul olmamıza vesile olan senin, senin cömert kulların var ya Rabbi. Müsaade buyursan ya Rabbi biz o anahtarları cömert kullarına versek, onlar cennetin kapıları açsalar şu Müslümanlar, hidayet olanlar için. O zaman diyor melekler Allah'ın emriyle, müsaadesiyle o zaman diyor anahtarları cömert Müslümanlara, zenginlere değil bak, cömert Müslümanlara. Fakir olup öyle cömertler de var. Ama zengin olup da cömertler var, azınlıkta da olsa onlar da var. Allah'ım sayılarını çoğalsın. Anahtar diyor cömert Müslümanlara verilecek. Çünkü din onlarla ayakta durmuş. Hoca nereye gidecek sağa sola? Gitse bu sefer tavuk yumurtanın başına oturursa oradan civciv çıkar oradan. Adam yetişir, hoca yetişir, alim yetişir. Ama o tavuk piyasada gezerse, kuluçka kalırsa ortada yirmi bir tane yumurta koymuş. Civciv çıkması lazım. Piyasada gezen tavuktan kuluçkada yumurta çıkmaz. Onun için herkes işini yaparsa hep beraber topyekün, bak Allah ne büyük müjdelerle bizi mükafatlandırdı. Allah'ım kazanmayı nasip etsin.